Günaydın.
Günaydın.
Üstünle başında uyuyakalmışsın.
Her tarafım tutulmuş ya. Nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim.
Günaydın.
Nasıl yanıyor bu meret?
Bu gazın vanasını açacaksın.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Ne arıyorsunuz?
Çayı nereye koyuyor bu kadın?
Şu dolapta. Bir dakika siz bırakın, ben demlerim çayı.
Yok yok sen hastasın. Bırak, yorma kendini.
Bir çay demlemekle mi yorulacağım lütfen? Hem ben iyiyim. Bırakın siz. Geç kalmışsınız galiba.
Evet, uyanamadım.
Açmışlardır değil mi dükkanı?
Aradım, açmışlar. Başlamışlar işe.
Bırakın siz. Lütfen ben hazırlarım. İyiyim ben gerçekten. Bırakın siz geçin oturun. Baba.
Sizi çok üzdüm. Ne olur affedin. Çok şey borçluyum size. Çok teşekkür ederim her şey için.
Sakın bir daha böyle bir delilik yapma. Hiçbir şey için üzme kendini. Her şey düzelecek, merak etme. Benim oğlum önce yapar sonra düşünür. Öyledir o. Ama sağlam adamdır.